Yepyeni bir haftadan herkese merhaba ve yavaş yavaş Venüs'ün de Merkür'ü Aslan'a geçen hafta geçirdik. Bu hafta da Venüs'ü Aslan'a geçiriyoruz. Ne oluyor? Gökyüzünde ışıldama, parlama, kendimizi sahnelere atma zamanına doğru ilerliyoruz. Yavaş yavaş ilerlerken tabii ki bu haftaya Ay Aslan Burcu'nda giriyoruz. Neden? 6 Temmuz'da ne yaşadık? Yengeç yeni ayı. Yengeç yeni ayını sindirdik. Şimdi aslan gibi parlayacağımız bir haftaya giriyoruz. Yani pazartesi günü Ay Aslan Burcu'nda başlıyor. Merkür'le ilk temasını kuracak. Demek oluyor ki bu hafta gerçekten çok sesli konuşmak istediğimiz, konuşacağımız, kendimizi ifade edeceğimiz bir zaman dilimine işaret ediyor. Konuşmak isteyeceğiz, bir şeyleri anlatmak isteyeceğiz, destek almak isteyeceğiz, görmek isteyeceğiz belki de. Yani biraz daha kendimizi ben bu işi yapıyorum, ben buradayım, ben bunları hallediyorum diyeceğimiz bir hafta içine girdiğimizi söyleyebiliriz tabii ki. Güzel olacağını düşünüyoruz. Bakalım gelin 12 burç üzerindeki bu hafta etkileri neler olacakmış? Sevgili koçlar veya yükselen burcu koç olanlar, sevgili koçlar bu hafta Ay Aslan Burcu'nda başlıyor dedik. İş hayatınızla ilgili önemli bir haftaya giriyorsunuz. Çok önemli konuşmalar yapacaksınız ya da sizlerle yapılacak. Hızlı bir iş gündeminiz var bu hafta. Ama bu konuşmaları yaparken gerçekten güzel, geleceğe dair güzel teklifler alacaksınız bu hafta. Yani bu hafta böyle daha fazla sizin sahnede olacağınız, kendinizi konuşturacağınız, ön planda olacağınız, ifade edeceğiniz bir zaman diliminde olacağınızı gösteriyor. Şanslı bir haftadasınız. Tabii bu hafta aynı zamanda birazcık da böyle seyahatler, iş görüşmeleri, işle alakalı bazı yapmanız gereken seyahatleri de sizi yönlendirebilir konu. Yeni başlangıçlara gideceksiniz, yeni adımlar atacaksınız. Güneş Yengeç Burcu'nda hareket edecek. Venüs'e yakın ilerliyor aslında. Burada da aynı zamanda evinizle ilgili, ailenizle ilgili kararlarda da yeni adımlar atacaksınız, yeni kararlar alacaksınız, yeni gelişmeler olacak hayatınızda diyebiliriz. Belki iş başvuruları yapacağınız, kariyerinizle ilgili yeni adımlar atabileceğiniz şanslı gelişmeler olabilir. 10-11 Temmuz tarihleri önemli tarihler. 10-11 Temmuz tarihlerinde parasal ve finansal konulara biraz daha dikkat etmenizde fayda var. Ekonomik konuda, finansal konuda belki bir şeyin ödemesinin çıkması, paraya ihtiyaç duyulması, sizin o parayı bulmanız, bunlar söz konusu olurken finansal anlamda da size destek olacak yeni anlaşmalar yapabileceğiniz bir hafta olabilir diyoruz. Şimdiden güzel, keyifli bir hafta diliyoruz. Sevgili boğalar veya yükselen burcu boğa olanlar, sevgili boğalar tabii ki Ay Aslan Burcu'nda giriyorsak haftaya bu sizi oldukça etkiliyor. Yani önemli konuşmalar, bazen sert ifadeler içerisinde olmanız gereken bir hafta olabilir. Biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Finansal ve ekonomik açıdan anlaşmalar yapmanız, evliliğinizle ilgili eşinizle belki parasal anlamda anlaşmazlıklar yaşıyor olabilirsiniz.
Bunları konuşmak, bunları değerlendirmek gerekiyor olabilir. Özellikle de aşk ve ilişkilerle ilgili konularda da bir takım gerginlikleri yönetmeniz gerekiyor olabilir. Yeni biriyle tanışacaksınız muhtemelen bu hafta. Tanışacağınız insan hayatınızı değiştiren, aşk hayatınızda size farklılıklar ve güzellikler getiren biri olabilir. Yakın çevre, kardeşler, kardeşlerin problemleri, kuzenler varsa onlarla çok zaman geçireceğiniz güzel bir tatil organize edebilirsiniz bu hafta ya da bir gelişme yaşayabilirsiniz. Onlardan destek alacaksınız. Bu hafta Venüs de Aslan Burcu'na geçiyor. Venüs'ün Aslan Burcu'na geçmesiyle de birlikte sanki yeniden duygularınız, enerjiniz, yeniden hayata geçme isteği, bunlar böyle tetiklenecek. Yani o üstünüzdeki o sakin, biraz böyle kaygılı, endişeli olan o durumu sanki kaldıracaksınız gibi duruyor. Taşınma, yer değişimi gibi konular da gündeminizde olabilir ama daha fazla sanki bulunduğunuz ortamı güzelleştirmek, değiştirmek, başkalaştırmak isteyeceksiniz. Güzel bir süreç olacak ama sadece ekonomik konulara biraz dikkat ve Mars ve Uranüs'ün de artık birbiriyle çok yakın temasta yürüyor olması sizlerin evlilik ve ilişkilerine de çok dikkat çekiyor ve ortaklıklara sanki gizli bir şeyler öğrenebilir ve bir duruma müdahale etmek zorunda kalabilirsiniz gibi duruyor. Neyse, inşallah hayırlı güzel olur diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili ikizler veya yükselen burcu ikizler olanlar, sevgili ikizler, bu hafta Ay Aslan Burcu'nda başlıyorsunuz. Ayın Aslan Burcu'nda olmasıyla birlikte sanki yakın çevrenizden, dostlarınızdan, kardeşlerinizden alacağınız bir haber, kuzenlerinizden belki alacağınız bir haber ya da yakın arkadaşlarınızla yapacağınız bir planla hayatınızda değişik ve güzel bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Keyifli bir şeyler yaşayacaksınız. İş hayatınızda, kariyer hayatınızda da yakın çevrenizden çok destek alacaksınız. Belki arkadaşlarınız, belki hocalarınız, belki çevrenizde sevdiğiniz insanlar size yeni bir iş imkanı sunuyor. Ortak bir iş yapacaksınız. Kazançlarınızı arttırıyorsunuz. Venüs para evinizden geçiyor. Kazanç ve ekonomik koşullarınızı böyle çok daha yükselteceğiniz bir dönem ve zamana gidiyorsunuz. Bunları güçlendireceksiniz ama Mars ve Uranüs'ün de tabii 12. evinizde olması biraz kazalara dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor. Sakarlıklara dikkat edin. Ufak tefek görünür görünmeyen konulara bağışıklık sisteminiz düşebilir. Böyle bilmediğiniz, emin olmadığınız insanlarla iletişim halinde olmayın. Daha fazla hırsızlıklara, belki de işte dolandırılmalara, kandırılmalara da dikkat etmeniz gereken bir haftaya işaret ediyor. Çok emin olmadığınız insanlara karşı temkinli olmanız gereken, herkese çok kolay inanmamanız gereken, seyahatlerdeyseniz uykunuzu alarak dikkatiniz çok dağınık olabilir. Uykunuzu alarak araç kullanacaksanız kullanın. Daha dikkatli ve özenli olun. Biraz bunlara dikkat edin diyoruz. Güzel, keyifli bir hafta diliyoruz. Sevgili yengeçler veya yükselen burcu yengeç olanlar, sevgili yengeçler, bu hafta önemli bir hafta. Venüs burç değiştiriyor, artık yengeçten çıkıyor, aslana geçiyor, para evinize giriyor. Yani güzel bence, parasal ve finansal kazançlarınızı arttıracak bir zaman dilimi. Tabii ki Ay Aslan'da başlıyor. Yine parayı konuşacaksınız haftaya başlarken. Mars Uranüs'ün kavuşumu sosyal çevreniz, arkadaşlık ilişkilerinizde biraz sizi zorluyor olabilir. Belki bir kulüp, belki bir yer, Bir yere başkanlık yapmak, bir yere liderlik yapmak ya da yakın çevrenizde arkadaşlarınıza yaptığınız liderlik gibi konularda zorluk yaşıyor olabilirsiniz. Aşk ve duygusal hayatınızla ilgili yeni gelişmeler olacak muhtemelen bu hafta. Biriyle tanışabilir, eski bir ilişki üzerine tekrar konuşabilir, tekrar bir araya gelebilir ya da bunun heyecanını, bunun duygusunu yaşıyor olabilirsiniz. Mars-Uranüs kavuşumu size birazcık bu duyguları verebilir, özlemlerinizi tetikleyebilir. Evliliğinizi bitiriyorsanız ya da evlilikle ilgili zorluklar yaşıyor, bunları aşamıyorsanız artık bir sona gelmeniz gerektiğini fark edeceksiniz muhtemelen ve burada cesur olmanız gerekiyor. Çünkü bu size iyi gelmiyor, bu sizi aşağıya çekiyor. Burada daha yenilikçi hareketler içerisinde olmanızda fayda var diyoruz. Güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili aslanlar veya yükselen burcu aslan olanlar, sevgili aslanlar, Venüs Aslan burcuna geçiyor. Bu hayırlı ve uğurlu bir haber, güzel olacak. Tabii Güneş Venüs 12. evinizde biraz daha yakın temasta. Venüs Aslan'a geçiyor. Ay Aslan'da haftaya başlıyorsunuz. Bu demek oluyor ki ayın Aslan'da olmasıyla birlikte hem duygusal anlamda hem iş hayatınız hem evlilik hayatınız hem ortaklık hayatınızla ilgili yeni kararlar vereceğiniz bir hafta oluyor. Bir şeyler konuşacaksınız, bir şeyler anlatacaksınız. Şans noktanız çalışacak. Yani bu da şanslı aslında getiriler, parasal konular, ekonomik koşullar olduğunu gösteriyor. Size finansal anlamda destek sağlayacak bir şeyler gelecek sanki elinize gibi duruyor. Geleceğe dair bazı konularda adım atacaksınız. Geçmişle ilgili de bir konuda büyük bir aydınlanma yaşayabilirsiniz. Belki diyeceksiniz ki iyi ki olmamış, iyi ki böyle yapmamış diyebilirsiniz. Çünkü Jüpiter yavaş yavaş Güney Ay düğümüyle bir kontak kuracak. Güney Ay düğümü de retro oluyor bu hafta. Yani Jüpiter'le kuracağı bu kontakla da size sanki geçmişte iyi ki bu böyle olmamış, bak sana daha iyisini verdim diyen bir olayla karşılaşma olasılığınızı yüksek gösteriyor. Sevgili aslanlar, kardeşler, yakın çevre, kuzenlerden alacağınız haber ya da yapacağınız kısa seyahatler, sürpriz seyahatler şaşırtıcı olacak ve size çok iyi gelecek bu hafta. Kendinizi iyi hissedeceksiniz. Mümkün oldukça kendinizi bu yönde de gelen teklifleri reddetmeyin. Tabii Mars ve Uranüs kariyer evinizde de kavuşacağı için şimdi kavuşmaya doğru yola çıkıyor. Bu birazcık daha önümüzdeki haftanın konusu. Mars-Uranüs'ün kavuşmasıyla da birlikte patlayıcı bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Evinizi taşımak, işinizi değiştirmek, istifa etmek, artık dayanamamak, yeni kurallar oluşturmak, kendi kurallarınızı yaratmak gibi kararlar verebilirsiniz diyoruz. Şansınız bol olsun, güzel bir hafta dileriz. Sevgili Başaklar veya yükselen burcu Başak olanlar, sevgili Başaklar, tabii Ay Aslan Burcu'nda başlıyor. Biraz karanlık, arka planda kendinizi tecrit ettiğiniz, çok fazla duygusal anlamda kendinizi belki de yorgun hissettiğiniz bir haftaya başlıyor olabilirsiniz ama Salı gününden sonra işler yoluna giriyor. Daha fazla açılacaksınız. Yeni tanışacağınız insanlarla yapacağınız görüşmeler ya da geçmişte, geçtiğimiz haftalarda tanıştıysanız, hayal kırıklıklarınız varsa, üzgünseniz, yorgunsanız burayla ilgili telafiler söz konusu olabilir. Tabii Mars-Uranüs'ün artık birbirine çok yaklaşmasıyla birlikte Boğa burcunda bazı konularda güç savaşları içerisine girebilirsiniz. Özellikle uzak seyahatlerde bulunmak, yani bu hafta çok uzak seyahatler içerisinde olmak, üniversiteyle ilgili işleriniz varsa bunları yapmak, Bunlarla ilgili konular, yurt dışı planlarınız, yurt dışında belki ev aldınız, belki işte bir ev almak istiyorsunuz ya da yurt dışında vatandaşlık almak istiyorsunuz. Burayla ilgili bir çalışma yapıyorsunuz ve buranın son aşamasına geldiniz. Burada gerginlikler yaşıyor olabilirsiniz. Burada biraz daha sakin kalmalı, olanı karşılamalı, olmayan için zorlamamalı, böyle öyle bir dönem diyebiliriz. Evlilik ve ilişkilerden yana şanslısınız. Burada yapacağınız konuşmalar çok çok size iyi gelecek diyoruz. Bu haftayı mutlaka değerlendirin. Şimdiden keyifli haftalar diliyoruz. Sevgili teraziler veya yükselen burcu terazi olanlar, sevgili teraziler, yönetici gezegeniniz Venüs bu hafta tabii ki Aslan'a geçiyor. Yani Aslan'a geçmesi sizi zenginleştiriyor, sizi farklılaştırıyor, sahnelere atıyor. Yorgun geçen zamanları biraz daha olsun değiştiriyor, dönüştürüyor. Yakın çevre, sosyal ilişkileriniz, arkadaşlarınızla ilgili konulara dikkat edin. Arkadaşlıklarınız ve iş yapmayı düşündüğünüz insanlarla büyük gerilimler içerisinde olabilirsiniz. Hiç bilmediğiniz yüzlerini görebilirsiniz. Öfke patlamaları olabilir. Sert konuşmalar yapılabilir. Mars-Uranüs kavuşacak yavaş yavaş, önümüzdeki haftalarda kavuşacak ama ben şimdiden sizi hazırlamak istiyorum. Yurt dışı konularınız varsa, işte yurt dışına çıkmak, seyahat etmek, iş planlarınızı ona göre yapmak gibi kararlar varsa burada yeni adımlar atacaksınız, yeni kararlar vereceksiniz. Duygusal dünyanızda yeni başlangıçlar yapacağınız bir süreç içerisindesiniz. Mars ve Uranüs'ün kavuşumu birazcık olsun seyahatler, uzak konularla ilgili böyle uzak seyahatleriniz varsa ya da işte belki de uzak akrabalarla ilgili alacağınız haberler olabilir. Yani bunlara biraz dikkat etmenizde fayda var. Seyahat edeceğim Aygül, şimdi ne yapayım, gitmeyeyim mi değil. Bu hafta hani işlemlerinizi yapmak, önden düşünmek, bir şeyleri unutmamak için önemli. Eğitimle ilgili vereceğiniz kararlar adına çok önemli. Dijital medya, sosyal medya işleri yapıyorsanız bunlar için çok önemli. Sosyal medya işlerinizi yönetmek adına çok önemli. Ortaklı ilişkileriniz, ortak belki vergi borçlar alacak, bunlarla uğraşıyorsunuz. Miras, belki bir şirket kapaması yapıyorsunuz, belki bir şirket açma yapıyorsunuz. Hani bu haftanın genel konuları biraz bunları kapsıyor. Bunlarla ilgili mevzu ve meseleleriniz varsa önemli. Daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyoruz. Şimdiden keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili akrepler veya yükselen burcu akrep olanlar, sevgili akrepler, yönetici gezegeniniz Mars yavaş yavaş Uranüs'le artık yakınlaşmaya başladı. Önümüzdeki hafta bunu daha detaylı konuşacağız ama patlayıcı bir enerji içerisindesiniz. Evlilik, ortaklık, ilişkiler sinyal veriyor. Tabii aynı zamanda uzaklara gitme isteği, uzaklaşma isteği, yeni kararlar alma isteği de pik yapmış durumda. Haftaya Ay Aslan Burcu'nda başlıyorsunuz. Kariyerinizle ilgili konularda egosal savaşlar, eşinizle ilgili egosal savaşlar, Ya da çalıştığınız arkadaşlar, ekip arkadaşlarınız, iş insanları, bunlarla ilgili egosal savaşlara dikkat edin. Hiçbir ego savaşına girmeyin. Ben olmasam yapamazsın, sen olmasan şöyle olur gibi konularda yapacağınız her şey sizi büyük bir çöküşe götürebilir. Bu işlere girmeyin. Yani bu noktalarda olmayın. Bir fayda sağlıyorsanız, bir yardım ediyorsanız bırakın bunları da dışarıdan insanlar takdir etsin. Şu an bunların acelesi ve telaşı içerisine girmeyin. Zaten Venüs Aslan Burcu'na geçtikten sonra, yani biraz daha olsun 10 Temmuz'dan sonra yaptığınız fayda, iyilikler anlaşılacak. Hafta başında anlaşılmayan her şey çarşambadan sonra anlaşılabilir. O yüzden mümkünse yapacağınız görüşmeleri çarşamba gününden sonra yapmanızda fayda var diyoruz. Ekonomik açıdan, parasal açıdan, finansal açıdan çok şanslı bir senedesiniz. Lütfen bunu iyi değerlendirin. Hani böyle öfkeyle, sıkıntıyla, stresle, isyanla geçirmek yerine fırsatlara dönüştürmek, onu bir fırsat olarak görmekte fayda var diyoruz. Şimdiden keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili yaylar veya yükselen burcu yay olanlar, sevgili yaylar, önemli bir haftadasınız. Tabii yönetici gezegeniniz Jüpiter İkizler Burcu'nda tam karşıt evinizde tam bir sene boyunca 9 Haziran 2025'e kadar kalacak. Burada büyüme, genişleme, ferahlama gibi olaylar yaşayacaksınız. Biraz daha böyle kendinizi sosyal ve ilişkisel anlamda ortaya koyduğunuz bir haftaya gidiyorsunuz. Ay Aslan Burcu'nda başlıyorsunuz haftaya. Sonra Başak ve Terazi Burcu'na geçecek kariyeriniz, kariyeriniz için sarf ettiğiniz çaba, gayret, bunları konuşacaksınız. Yöneticilerle konuşabilir, üst düzey insanlarla konuşabilir, yardım isteyebilir, yer değişikliği isteyebilirsiniz. Çünkü artık bazı şeyler dayanılmaz bir noktaya gidiyor. Mars-Uranüs kavuşumu tahammül edemeyeceğiniz bir noktada iş alanınızda, sorumluluklarınızda, zayıf, bugüne kadar zayıf olduğunuz, sakladığınız, egosal davrandığınız aslında ama hiç göstermediğiniz, hayır canım ben bu konuyu hiç takmıyorum dediğiniz ne varsa aslında çok taktığınızı gördüğünüz bir haftaya giriyorsunuz ve hele ki sonraki haftada bununla birlikte çok önemli olacak. O yüzden bazı şeylerin böyle üzerini örttüğünüz şeylerin yavaş yavaş kendiniz üzerine açıp bunları anlamaya, destek almaya ilerlerseniz daha mantıklı olur. Her şeyi kendinize hak olarak görmeyin. Bu benim hakkımdı, bu benim hakkımdı değil. Siz gerekeni yaptıysanız bunu bir hak olarak görmek dışında gerekeni yaptım, bunu ben yaptım ama bana bu kadar takdir edildi olarak değerlendirirseniz daha asil bir duruş sergiler, daha öfkesiz ilerler ve sonrasında insanların bunu yaptıklarına pişman olmasına neden oluşturabilirsiniz. O yüzden daha dikkatli, daha özenli, daha saygılı olmaya özen gösterin. Bir şeyleri yıkmak değil, bir şeyleri toparlayıcı olmakta fayda var diyoruz. Şimdiden keyifli güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili oğlaklar veya yükselen burcu oğlak olanlar, sevgili oğlaklar, bu hafta Venüs Aslan Burcu'na giriyor. Alamadığınız ödemeler varsa onları alıyorsunuz. Çek, senet, banka işlemleri ne varsa artık iyileşiyor çarşamba gününden sonra. Tabii bununla birlikte evlilik ve ilişkiler evinizden Venüs geçiyor. Bu Venüs de Aslan Burcu'na geçene kadar, yani yapacağınız konuşmalar varsa eğer Özellikle çarşamba, perşembeye kadar aşk hayatınız, duygusal dünyanız, evliliğinizi iyileştirme adına konuşmalar yapmak istiyorsanız artık o son konuşmaları bu önümüzdeki 3 gün yapabilirsiniz. Sonrasında finansal açıdan şanslı bir döneme giriyorsunuz. Ekonomik açıdan şanslı bir döneme giriyorsunuz. Aşk hayatınızda bazı şeyler zorlayıcı gidiyor. Özlemleriniz artıyor olabilir. Aşk ve ilişkilerle ilgili belki hayatınızdaki insanı istemiyor ya da mecburen bazı konular içerisinde kalıyorsunuz ve buna tahammül edemiyor olabilirsiniz. Yeni biriyle tanışmış olabilirsiniz ya da geçmişteki biriyle tanışıp bir şeyleri yeniye taşımak istiyor olabilirsiniz. Hareketli bir zaman dilimi. Baba ile ilgili sorunlar varsa, babanın sağlıkla ilgili konuları varsa ya da yöneticinizin sağlıkla ilgili konuları varsa bu hafta bunlar gündeminizde olabilir diyoruz. Şimdiden keyifli bir hafta diliyoruz. Sevgili kovalar veya yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar, Ay Aslan burcunda başlıyorsunuz. Evlilik, ilişkilerle ilgili konularda adım atarak, yani başlangıcınız bu. Sonra da evlilik ve ilişkiler alanına Venüs giriyor. Çok güzel bir şekilde 8 Temmuz sonrası, yani hatta şöyle diyelim 11 Temmuz diyelim. 8 ile 11 arasında ilişkilerle ilgili konularda ne yapacağınızı kararlaştırın. 11 Temmuz'dan sonra da harekete geçebilirsiniz. Yeni bir dönem başlıyor. Konuşabileceğiniz, biriyle tanışabileceğiniz, evlenme kararı alacağınız, hayatınıza yeni girecek birinin sizi şanslı, bereketli, güzel bir ilişkiye taşıyacağı bir zaman dilimi başlıyor. Seyahatleriniz artabilir, tatil yapabilirsiniz, kendinizi iyi hissedeceğiniz durumlarla karşı karşıya kalacaksınız. Tabii bizi düşündüren Mars-Uranüs kavuşumu olacak. O da sizin birazcık böyle yaşadığınız yerle alakalı konuları anlatıyor. Taşınma, yer değişimi, bulunduğunuz yeri çok benimseyememe gibi konular, ev sahibinizle ilgili durumlar, evden çıkma, kentsel dönüşüme gitme evinizin gibi konular böyle patlayıcı ve şaşırtıcı bir şekilde karşınızda olabilir. Burada yeni kararlar alabilirsiniz. Güzel bir hafta olacak ama tabii bu haftayı değerlendirirken mümkün oldukça nasıl yöneteceğinizi, nasıl ilerleyeceğinize de çok dikkat etmenizde fayda var diyoruz. Şimdiden güzel bir hafta diliyoruz. Sevgili balıklar veya yükselen burcu balık olanlar, sevgili balıklar, Ay Aslan burcunda başlıyorsunuz haftaya. İş ortamınız, çalışma ortamınızda bir takım değişimleri konuşmak, iş ortamınızda bazı gerilimleri yönetmek zorunda kalabilirsiniz. Tabii 11'inden sonra Venüs'ün de artık Aslan burcunda olmasından sonra iş ortamınızda bazı konularda ne kadar çalışkan olduğunuz, ne kadar değerli olduğunuz, kendi değerinizin anlaşıldığı bir sürece gidiyorsunuz. Tabii eğer bunlar anlaşılmıyorsa, anlaşılmadığını düşünüyorsanız Venüs Aslan süreci başladıktan sonra kendi değerinizi gösterici, çok böyle göze batmadan gösterici davranışlarla yaptığınız işleri anlatan ya da yöneticinizden bir toplantı talep edip ben bunları yapıyorum, bunlarla ilgili çalışmalar yapıyorum, bana geri bildirim yapar mısınız? Sizden bir geri bildirim almıyorum. Benim hakkımda ne düşünüyorsunuz? Ya da kendimi daha iyi nasıl yapabilirim? Nasıl daha iyiye taşıyabilirim?
Gibi bazı geri bildirimler için siz toplantı talep edebilir, görüşebilirsiniz kendinizi geliştirmek adına. Güzel bir zaman dilimi balık ve yükselen burcu balık olanlar. Şu an çok kendinizi yorgun hissediyorsunuz. Yakın çevrenizden yemediğiniz kazık kalmamış ve başınıza gelmeyen kalmamış gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama tabii Mars ve Uranüs'ün burada kavuşması kardeşlerle alakalı konular, yakın çevreyle ilgili konular, onların sağlık problemleri, onlarla ilgili alacağınız sorumluluklara biraz işaret ediyor. Borç para alma, borç para verme gibi konulara bu hafta çok girmemenizde fayda var. Biraz daha dikkatli olun. Aşk hayatınızla da ilgili gelgitler yaşıyorsanız ve geçtiğimiz haftalarda bir şeyler öğrendiyseniz, aldatma, aldatılma gibi durumlarla karşı karşıya kaldıysanız da lütfen bu hafta bunlarla ilgili affedici değil, daha öğretici davranışlar içerisinde olun. Yani bir şeyleri affedip tekrar hayatınıza almak değil. Bundan ders çıkartmam lazım. Bir daha bunu tekrarlamamam gerekiyor demeniz lazım. Şimdiden güzel bir hafta diliyoruz.